İstanbul-Ankara arasındaki mesafeyi kısaltacak hızlı trende sona gelindi. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, Ankara-İstanbul Yüksek Hızlı Tren hattı ile ilgili test çalışmalarının başladığını açıkladı.
Toparlanıyor tabii. Bunların testleri biraz uzun sürüyor maalesef. Çeşitli testler var. Ee, o testlerin çok müdahale etme şansımız yok.
Yıldırım tarihi olarak Şubat iki bin on dördü işaret etti.
En son devreye alacağımız proje Ankara-İstanbul e, hızlı tren projesidir. Burada da işin sonuna geldik. Test çalışmalarına başlıyor. Bir kısmında başladık. Önümüzdeki yılın ilk aylarında da inşallah Ankara-İstanbul'un açılışını yapacağız. Belki Şubat, Mart, Mart'a gitmeyebilir. Şubat'ta falan açılabilir.
Toplam dokuz durak olacak yüksek hızlı tren hattında yolcular Ankara'dan İstanbul'a giderken sırasıyla Polatlı, Eskişehir, Bozüyük, Bilecik, Pamukova, Sapanca, İzmit ve Gebze'den geçerek Pendik'e varacak. İki il arasındaki yolculuğu üç saate düşürecek beş yüz otuz üç kilometrelik yüksek hızlı tren hattı, vatandaşların daha ucuz fiyata Ankara-İstanbul arasında seyahat yapmalarına imkan sağlayacak. Ankara-İstanbul yüksek hızlı tren hattı son durak Pendik'teki banliyö hattıyla Marmaray'a entegre edilecek. Böylece Avrupa'dan Asya'ya kesintisiz ulaşım sağlanacak. Ankara-Eskişehir hattının ardından Ankara-İstanbul hattının hizmete girmesiyle yolcu taşımacılığında yüzde on olan demiryolu payının yüzde yetmiş sekize çıkması öngörülüyor.